Merhaba, bugün kripto para piyasalarını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Videomuza ilk başta global haberlerle, ardından sizin incelememi istediğiniz coinlerle devam edeceğiz. En son Bitcoin analizi yapacağım bu sefer. Çünkü birazcık daha Bitcoin'e uzun vadeli bakmak istiyorum. Size de bir perspektif sunmak istiyorum aslında. Bu arada bir dahaki videomda da incelememi istediğiniz coinleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Twitter'dan da çok kritik dakikalarda paylaşımlar yapıyorum. Bu arada bu iki alanı hala da düşünüyorum, bunu da söyleyeyim. Geçtim. Şimdi ilk başta haberlere bir bakalım. Dostlar şimdi Amerikan piyasalarında şöyle bir sorun var. Sürekli yükseliyor. Yani aslını astarını bilmediğimiz şekilde çıkıyor. Ve artık öyle bir noktaya geldi ki hisseler olması gereken fiyatın 10 katı, 20 katı, hatta bazen 50 katı üstten fiyatlanıyor. Yani mesela Tesla dev bir firma. Mutlaka hepiniz duymuşsunuzdur. Şimdi teknolojik bir inovasyon var evet, ama bu hissenin mesela reel değeri şu an, ya piyasa defter değeri daha doğrusu 40 dolar olarak gözüküyor. Şimdi hadi teknolojik inovasyon vesaire diyelim, yani 3 katı gözüksün 120 dolar eder. Ne ediyor? Şu ankinin 3'te 1'i neredeyse. Yani %70 bir düşüş olması gerekiyor adil değerine inmesi için. Yani Amerikan borsalarında dev bir balon var. Bugün bununla alakalı bir haber gördük. Bir tane beyefendi bunu 1990'ların sonundaki balon dönemine benzetmiş ve şundan bahsetmiş. Karlar artmazsa çöküş kaçınılmaz olacak demiş. Ki faizlerin yüksek devam ettiğini görüyoruz. Piyasaların çok canlı olmadığını görüyoruz. Şimdi buna baktığımız zaman da Amerikan borsalarında 1990'lara benzer bir çöküş bekleniyor. Peki 1990'larda ne olmuştu? İsterseniz bir de ona bir bakalım. Şöyle bir inelim 1990'lara doğru. Dostlar 1990'larda şöyle bir şey olmuştu. Burada 90'lardan kastım muhtemelen, bir dakika. Evet, 1990'ların sonu diyor. Yani 1999-2000 dönemi, şurayı kastediyor aslında. Buraya gelene kadar aynı bugünkü gibi yani dev bir yükseliş olmuş. Hiç düzeltme vermeden, fark ettiyseniz şu anda da öyle. Sürekli şişiyor. Ardından piyasa bir düzeltme verdi ve bu düzeltmenin boyutu yaklaşık olarak %50 idi. Şimdi bu neden önemli bizler için? Dostlar genellikle S&P ile Bitcoin'in korele gittiğini görüyoruz. Yani şu iki grafiğe bakarsanız şimdi bakın. Şununla şuna bir bakın. Birbirine çok benzediğini göreceksiniz. Bu sebepten Amerikan borsasında eğer biz %50'lik bir düşüş görürsek, ki bakın daha öncesinde mesela Amerikan borsası %28 düştüğü zaman biz Bitcoin'de yüzde kaç düşüş görmüşüz diye bakıyorum. %28 düştüğü zaman %76 düşmüş. Yani %50 düşmesi demek dostlar bizi ciddi manada düşürebilir. Yani belki 21 bin lira, 22 bin dolarlara kadar düşme ihtimali olabilir. Eğer Amerikan borsası dediğim gibi çökecekse, yani %50 düşecekse. Bu tabii ben ufak bir ihtimal olarak görüyorum. Yani o kadar şiddetli bir düşüş beklemiyorum şu anlık ama ben de Amerikan borsasının artık bu balonun patlaması gerektiğine inanıyorum.
Geçtim. Şimdi Bitcoin'e bir kısaca değinelim. Ondan sonra sonunda bir daha bir Bitcoin'e geleceğim. Şimdi Bitcoin'e baktığım zaman dostlar ben önceki videomda zaten ne demiştim? Bitcoin dikkat demiştim ve bu Bitcoin dikkat dedikten sonra hızlı bir şekilde Bitcoin'in yaklaşık olarak %4 düştüğünü gördük. Yani 116 bin dolarlardan 112 bin dolarlara geriledi. Şimdi ben burada bir şey fark ediyorum. İlk başta bir kısa vadeli söyleyeceğim. Ondan sonra uzun vadeli konuşacağız zaten. İncelememi istediğiniz coinlerden sonra. Şimdi kısa vadeli baktığım zaman ben şunu görüyorum. Bakın 45 dakikalıkta çok verimli çalışan bir alan buldum ben. Bu alan çok verimli çalışıyor. Hatta şöyle de uzatabiliriz yani. Bakın bu alan çok verimli çalışıyor. Ben bu alana tekrardan fiyatın yükselip yani 114 bin lira, 115 bin lira yükselip fiyatın düşmesini bekliyorum. Zaten uzun vadeli ya da orta vadeli planlarımı da birazdan açıklayacağım sizlere. İncelememi istediğiniz coinlerden sonra diyerekten geçiyorum. Şimdi bakalım şöyle bir önce yeniden. Nazım Bey, şimdi beğendiğim coinleri sizlere şu anlık söylemiyorum. Çünkü piyasa istediğim seviyeye inmedi. Şimdi genellikle alacağınız coinleri, yani coin alacağınız zaman piyasanın bir düşmesi lazım. Şu an piyasa bir düşmedi, bir gerilemesi lazım ki ben size alınacak ya da almak istediğim coinleri söyleyeyim. Ama şu anlık bence yeri değil. Sui coin, buna biz geçen videoda baktık herife, o yüzden bakmayacağım. Önceki videomu izleyebilirsiniz. Pixel bakalım. Bu arada dostlar bakın ben bu coinleri daha önce incelemiştim diye hatırlıyorum. Sizleri kırmamak için bir daha inceliyorum. Mesela Pixel'i de daha öncesinde ben incelemiştim. Evet. Ya bu coin'in ben çöp olduğunu söylemiştim. Çok üzerinde durmaya bir gerek yok. Tamamen çöp bir coin. Eğer bir yükseliş olacaksa, bir boğa yaşanacaksa bu 0.22'lere kadar yükselebilir ama çok düşük bir ihtimal. Çünkü ekip muhtemelen bunu satıp ortadan kaybolmuştur. Tamamen çöp bir proje diyebilirim. Geçtim. IDO'ya bakalım. Ya da ICP'ye bakalım ya. Herkesin bir coin'ini inceliyorum. ICP biraz daha biliniyor. Bunu biraz daha inceleyelim. ICP yine aynı şekilde benzer şekilde dostlar çöp bir coin. Hiçbir geleceği olmayan bir coin. Bunun ne olurunu eğer soruyorsanız bana ya bu coin'den ne olur kardeşim diye. Ben size onu da söyleyeyim bir saniye şöyle bakınca. Ya bu coin'in ben açık konuşayım. Ekibi bunu zaten vurgunu yapıp kaçtı. Yani şurada ilk 3 dolardan bir daha aldılar. 20 dolara kadar taşıdılar. Sonra bir daha sattılar 6 dolara. Bir daha 15 dolara falan. Ya bunun ekibi böyle vurgun yapa yapa gidiyor. O yüzden bu coin'in aslında ne yapacağını da 3 aşağı 5 yukarı kestirmek çok zor. Hani bundan emin olun. Bundan emin olun. Ama ben bu coin'e baktığım zaman hani düşüş kısmında mesela şuradan alım yapılabilir. Onu söyleyeyim. Bir saniye, şuradan alım yapılabilir. Bakın şu kutudan 3.34 seviyesinden alım yapılabilir. Yani bu buradan yüksek ihtimalle seker ve güçlü seker. Yani ben bunun buradan dostlar yaklaşık olarak işte <clears throat> tabii yani yaklaşık olarak şuralara kadar yani 5 dolarlara kadar çıkmasını beklerim. 3 dolardan çıkabilir. Yani buraya düşerse alınabilir. Geçtim. Şu anki ihtimalde de zaten muhtemelen zarardasınız. Mecbur bekleme mecburiyeti var. Bomb coin. Bakalım.
Yine çöp bir proje. Ya tamamen çöp, zaten meme projesi bu. Zaten baktıysanız Book of Meme yazıyor. Yani şaka coin'i bu aslında. Hiçbir anlamı olmayan saçma sapan bir proje. Ben bu coin'e baktığım zaman da şunu görüyorum. Bitcoin eğer düşecekse düşer, Bitcoin çıkacaksa çıkar. Onun dışında tamamen ekibin manipüle ettiği bir coin ama hiçbir şekilde ben bunda gelecek görmüyorum. Çöp bir proje. Ben daha demin de bahsettim, bakın dostlar, kısa vadeli bakacaksak eğer, yani 45 dakikalıkta ben Bitcoin'de biraz tepki almamız gerektiğini, yani şuralara 114 bin lira, 115 bin lira çıkabileceğimizi düşündüğümü söyledim. Buralara çıkabiliriz. Bu sırada BOM da bir pump yaşayabilir ama uzun vadede baktığım zaman ki Bitcoin'i daha detaylı inceleyeceğiz ama kısa bir anekdot paylaşayım. Daha doğrusu bilgi paylaşayım. Ya ben Bitcoin'de 101 bin lira, 102 bin lira bekliyorum, onu söyleyeyim. Ya buraya çıktıktan sonra tabii, yani biraz yükselip 115 bin lira, oradan düşüş bekliyorum. Geçtim. Çöp bir coin ama. BDX incelemesini yapabilir misiniz? Özellikle BTC ile korelasyonu çok ilginç bir parite. Neredeyse hiçbir BTC çöküşünde zerre etkilenmiyor demişsiniz. BDX bakalım tabii ki. Madem Bitcoin çöküşünde etkilenmiyor. Bakalım. Gate.io'da listeliymiş. Şöyle bir haftalıkla bakalım. Hakkınız var, dediğiniz doğru. Yani Bitcoin çöküşünden çok fazla etkilenmemiş. Ama coin'de şunu fark etmenizi istiyorum. Coin fark ettiyseniz çok yatay gidiyor. Yani coin'de bir yatay gidişat var. Bu projenin bir altyapısını incelemek lazım. Ben altyapısını incelemedim. Ama genel olarak yatay gittiğini görüyoruz. Ha, bunun iyi yanı ne? Mesela adınız neydi? Adınızı yazmamışsınız. Neyse beyefendi diyeyim size. Ya beyefendi, bunun iyi yanı ne? Coin'in ekibi demek ki projenin arkasında. Çünkü bu proje çöp olsaydı eğer ya da ekip kötü olsaydı. Ya bakın bu buradan, yani şu yükselişi yaşadığı noktada, bakın şuradan şu yükselişi yaşadığı noktada bu adamlar emin olun 0.05'te bunu satarlardı, 0.001'lere kadar yollarlardı bunu. Yani ekip demek ki dolandırıcı değil. Projeyi de öyle boşlamamış. Bu iyi yanı. Ben baktığım zaman bunun iyi bir yanı olduğunu görüyorum. Kısa vadeli de bakalım şuna. Şöyle bir biraz daha inelim. Ya bu arada mumları fark ettiyseniz mumlar mesela bana şunu söylüyor. Hacim yok diyor. Yani çok hacimi olan bir coin de değil aslında. Bunun dediğim gibi altyapısını incelemeniz lazım. Oturun detaylı bir şekilde altyapısını inceleyin. Düşerse alınabilecek seviyeleri ben isterseniz size söyleyeyim ilk başta. Ya bu buradan düşerse bence buralara kadar iner. Yani 0.03'lere kadar inebilir. Haftalık bazda konuşuyorum. Eğer ciddi bir düşüş göreceksek bu da etkilenir. Onun dışında bir dakika günlüğe bir inelim. Ya günlükte de baktığım zaman bence kârdaysanız bence çıkılabilir bir coin. Ya çünkü dediğim gibi hacim yok bakın. Zaten hacimi açsak şöyle. Ya fark ettiyseniz 5 milyon hacim var demiş ama zaten fiyatı çok düşük. Yani 0.08. Ya 0.08'e 5 milyonu çarpsanız ne eder yani? O yüzden hacim olmayan bir coin olduğunu düşünüyorum. Geçtim.
Hocam bir önceki videonuzda Ordi Coin'i sormuştum. Yanlış hatırladınız. EGLD Coin. Tamam o zaman sizin için EGLD'yi inceleyeyim bir daha tekrardan. EGLD USDT. Şöyle bakalım. Bakın dostlar, mesela çöp bir proje nedir diye soruyorsanız bana, ben size bu projeyi gösterebilirim. <laughs> Niye? Ya bakın daha demin anlattığım mesele işte. Ya 500 dolara çıkınca bakın ekip burada zaten multimilyoner olmuş. Artık multimilyarder olmaya doğru gidiyor bu ekip. Burada malı ufak ufak çakmaya başlamışlar. Bakın adamlar sata sata gidiyor. Ya bu ne demek? Ya bu proje ölmüş. Artık bu projedeki vurgun yapacak anca o. Başka türlü bu proje bu ekibin arkasında durmaz. Bitmiş çünkü, çökmüş yani. Bakın siz burada düzgün bir grafik var mı yani? Neyi konuşacağız ki burada? Hiçbir şey yok. Tamamen düşen trende girmiş. Buradan çökmüş gidiyor yani. Bunu ekip pumplamak isterse bir ara tekrardan pumplar herhalde. Yani şuraya çarpıp bir daha düşebilir. Ha belki dediğim gibi 24 dolarlara çıkabilir ama tamamen çöp bir proje olduğunu düşünüyorum. Ya sakın çok düşmüş hani alalım diye düşünmeyin Ünal Bey. Punut ve Avax'ı da inceleyip bitiriyorum dostlar. Şöyle bir kapattım. Punut bakın yine çok bir proje. Niye? Ya 2 dolar 11 centten coin inmiş 0.12 lira. Şimdi sağlam bir ekip olsa zaten bu düşüşü yakalamaz. Şimdi bu düşüş niye oluyor? Zaten dostlar hani listeleniyor ya Binance'da. Ekip zaten burada multimilyoner oluyor. Dolar milyoner oluyor. Ne yapıyor? Burada coin'i satıyorlar artık. Umursamıyorlar. Ya siz şimdi şöyle düşün dostlar. Siz bir coin çıkartıyorsunuz. Bu coin'den milyonlarca dolar para kazanıyorsunuz. Siz bu coin'i devam ettirir misiniz? Ya ben şahsen konuşuyorum. Ben uğraşmayabilirdim. Ya ben hırslı bir insanım. O yüzden belki uğraşırdım da. Hani normal bir insan bence uğraşmaz. Benim gibi değilse. Düşecekse bu arada <laughs> nereye düşebilir onu da söyleyeyim isterseniz. Bakın şurada bir alan oluşturmuş. Burayı düşebilir. 0.14'e gelebilir. Orası destek bölgesi olur. 0.14'te de alırım. Bu arada ben oraya kadar da düşeceğini düşünüyorum, onu söyleyeyim. Bence oraya kadar da gidebilir. AVAX var bir de. Hemen inceleyelim AVAX'ımızı. Bir yandan da mesaj geldi. Şimdi AVAX'ımıza baktığım zaman da ben AVAX'ta şunu görüyorum. AVAX'ın sahibi de yine aynısını yaptı. Ama bu tabii çok bir proje değil. Yani bunu arada destekliyorlar. Bakın fark ettiyseniz destek alımları gelmiş. Mesela piyasa 8 dolara 9 dolara kadar düştüğünde ekip tekrardan bunu desteklemiş. 65 dolara kadar yükselmiş. Yani öyle dev çöküşler görmüyoruz. Şimdi ben bunu haftalık bazda baktığım zaman şunu görüyorum. Yani bir rüzgar aldı arkasına ve bu rüzgarla gidiyor. Ben bu rüzgarın belli bir noktaya kadar devam da edeceğini düşünüyorum. Gitmesini beklediğim seviyeyi de sizlerle paylaşayım. Hemen şöyle bir günlüğe inelim. Ben size bir nokta vereceğim şimdi oradan. Muhtemelen oradan da dönecek zaten söylediğim seviyeden. Hülya Hanım da galiba isteyen kişi. Ya 48 dolarları görebilir bu. Bakın 48 dolarları görebilir ama 48 dolardan döner bu. Ben oranın üstünü aşabileceğini zannetmiyorum. 48 dolara gelirse ben olsaydı, yani ben sahip olsaydım mutlaka satardım bunu diyorum. Dostlar bu videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. İncelememi istediğiniz coinleri de lütfen yorumlarda belirtin. İyi günler.